Gecenin saat kaçında bu karlı havada bakalım bizimkiler ne yapıyor? Ustalar ne yapıyor? Evet.
Vay Beyza Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz bu saatte bu soğukta?
Buyurun, evimize hoş geldiniz. Kusura bakmayın, biraz dağınığız. Keşke haber verseydiniz gelmeden önce. Yukarıya da çıkabilirsiniz. Latif Bey yukarıda.
Ha, çok karanlık. Latif Bey, ne yapıyorsunuz burada?
Camlardaki silikonları söküyorum, eski sıkılan silikonları.
Zor şartlar altında bu karda, kışta, bu soğukta ev yapmak için her şeyi yapıyorlar.
Çok dayanma, kendi yiyerek kessin.
Zaten bir yere kadar gidiyor, bir yerden sonra şey yapıyor.
O özellikle paslı yerler var ya, oralara iyice yakındır.
Hı hı. Dur sakın basma manyak çocuk.
İnecek mi var?
He he.
Butona bas.
Buton nerede ya sen?
Ya bas şu butona. Ha, şimdi inebilirsin. İnsanın kromdan otobüsü olunca.